Edebiyatın Aslından, Aslı Hocanızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte anlamın ikinci videosunu çekiyorum. Dersimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayınız. Şimdi hadi birlikte sözcükte anlamdaki söz oyunlarına bakmaya devam edelim. Birincisi arkadaşlar dolaylama. Dolaylama dediğimizde arkadaşlar aslında bir kelimeyi biz herkesin yanında söylediğimizde bunu anlayacak. Yani ben kulağımı aslında bu şekilde tutmam gerekir. Ancak ben olayda bir söz sanatı yapmak istediğim için bu elimi kalkıp bu kulağıma ulaştırıyorum ve bir kelimeyle anlatabileceğim olayı birçok kelimeyle, birden çok kelimeyle, 2-3 kelimeyle anlatma olayına biz ne diyoruz arkadaşlar? Dolaylama. Bir kavramın birden fazla sözcükte karşılanması. Şimdi ilk örneğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi Ulu Önder Kurtuluş Savaşı'nın ilk ateşini Samsun'da yakmıştır. Ulu Önder dediğimiz arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız. Biz buraya Mustafa Kemal Atatürk desek de bilecektik. Ancak biz onun yerine ne yaptık arkadaşlar? Ona uygun olan, herkes tarafından yine kabul edilen bir sözcükle, sanatsal bir sözcükle dolayladık sözcüğümüzü. Filenin sultanları finale kadar çıktı dediğimizde arkadaşlar, filenin sultanları kim arkadaşlar? Bizim voleybol takımımız, kadın voleybol takımımız. Onlar için kullandığımız, yani ben burada bu cümleyi kurarken işte kadın voleybol takımımız finale kadar çıktı dediğimde anlaşılmıyor mu? Anlaşılıyor. Ancak buradaki kadın voleybol takımı yerine filenin sultanlarını kullanmışız. Yavru vatan bu yaz daha da güzel dediğimde arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu sene daha güzel dediğimde de aslında olacaktı. Ancak Kuzey Kıbrıs'ın yerine de yavru vatanı kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun dışında dolaylama olarak kullanılan sözcükler var. Bunu kısa bir short videosuyla ayrıca paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdi ad aktarmasına bakalım. Bu aynı zamanda AYT'de söz sanatlarının konusu arkadaşlar. AYT'ci arkadaşlar özellikle buna dikkat ederlerse sevinirim. Tabii TYT'de de yıllarca soruldu arkadaşlar. O yüzden hem TYT hem AYT konusu olarak görmeye devam edeceksiniz. Ad aktarması mecaz-ı mürsel veya düz değişmece bir diğer anlamı ama pek de fazla artık ÖSYM tarafından kullanılmayan bir isimdir o. Gelin anlamımıza bakalım birlikte. Bir sözcüğün benzetme amacı olmadan başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Arkadaşlar arada bir anlam ilişkisi var. Bu sözcükler birbirinin yerine kullanılmayı tercih ediliyor. Yanlış hatırlamıyorsam birinci videoda da vardı bu. Ama biz burada bir tekrar etmiş gibi olalım yine de ad aktarmasını. Şimdi öğrenciler derse girmek için kapının önünde bekliyor derken arkadaşlar ders sözcüğü burada nedir arkadaşlar? Yani derse, yani kitaba, hocanın anlatımına mı giriyoruz? Hayır, sınıfa giriyoruz arkadaşlar. Derse girmek için, yani buradaki ders sözcüğü sınıf için kullanılmıştır. Arada anlam ilişkisi olan ama benzerlik olmayan bir diğer sözcüğün yerine kullanılmıştır.
O zaman gözümün önünde parlar buruşuk buruşuk ağlayan bir yüz. Yüz derken arkadaşlar buradan insandan bahsettik. İnsan vücudu bir bütün, yüz de insanın bir parçasıdır. Bütün parça ilişkisi. Şimdi ad aktarmasının değişik biçimlerde yapılır diye bir başlık atmışız ve çeşitlerine bakıyoruz. 3 çeşitte yapıldığını göreceğiz arkadaşlar. Birincisi parça bütün, bütün parça ilişkisi. Az önce bahsettiğim yüz örneğindeki gibi. Hiçbir kalp bu acı tabloya dayanmazdı derken arkadaşlar kalp sözcüğü insanın vücudu yine bir bütün, kalp de vücudumuzun bir parçası. O nedenle buradaki hiçbir kalp derken yani kalp dediğimiz sözcük burada bir bütünün parçası olan vücudumuzun bir parçasından bahsetmiş oluyoruz. Bütün stat aynı anda tezahürata başladı derken stattaki taraftarlardan bahsediyorum arkadaşlar. Taraftar o stadın içerisinde bir parça değil mi? Evet. O nedenle burada da yine bir ad aktarması söz konusu. İkincisi en çok tercih edilen ad aktarmalarından bir tanesidir arkadaşlar bu. Sanatçı eser ilişkisi. Arkadaşlarla toplanıp sık sık Cahit Sıtkı ve Behçet Necatigil okurduk. Biz bu adamları karşımıza alıp onların yüzünde yazıyor da bunları mı okuyoruz? Tabii ki hayır. Şiirlerinden, yazdıkları hikayelerden, romanlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Sanatçının ismini verip onun eserine anlamını vermiş oluyoruz. O nedenle sanatçı eser ilişkisi diyoruz burada. Üçüncüsünde de çok affedersiniz. Bir yer söylenerek o yerin ahalisi kastedilir. Sel felaketi Ankara'yı da harekete geçirmişti. Sel felaketi Ankara'yı da harekete geçirmişti. Ankara'da kim var arkadaşlar? Yetkililer var. Ülkemizin herhangi bir yerinde yaşanan deprem, felaket, sel felaketi, yangın felaketinde ne olacak? İlk önce bizim orada bizi yöneten kadronun bulunduğu yerin harekete geçmesi gerekir. O nedenle buradaki Ankara diye kastettiğimiz yer bizi yöneten meclisteki kişileri kastetmiş oluyor arkadaşlar. Nicel anlam, nitel anlam. Şimdi nicel anlam ve nitel anlamda arkadaşlar varlıklara ait ölçülebilir özellikleri belirten sözcüklere nicel, ölçülemeyen özellikleri belirten sözcükler nitel anlamlı sözcüklerdir diye bir tanım vermişiz. Burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. İki tane genişle ilgili örnek verdim ki nicel ve nitelin ayrımına varın diye. Yeni aldığımız evin geniş bir salonu vardı. Arkadaşınız çok geniş bir insanmış. Şimdi dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni aldığım evin genişliği ölçülebilir. Elimizde herhangi bir veriyle ya da bir gereçle biz orayı ölçebilir miyiz?
Ne bileyim alanını alabilir miyiz? Uzunluğunu ölçebilir miyiz? Evet, ölçebiliriz. Ama arkadaşımız çok geniş bir insanmış dediğimizde bu insanın genişliğini ne yapacağız? Herhangi bir yerden mezura tutup, metre tutup ölçebilir miyiz? Tabii ki hayır. Yani ölçülebilen, hesaplanabilen şeyler için, nitelikler için biz arkadaşlar nicel anlam diyeceğiz. Ama ölçülemeyen, daha somutsal, yani daha sıfatların yer aldığı, işte niteliklerin yer aldığı, işte renk, biçim, durum gibi şeylerin yer aldığı kavramlar için de nitel anlam anlamını kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sözcükte anlam konumuz burada sona erdi. Bununla ilgili soru çözümlerim olacak tabii ki yeri geldiğinde. Kısa videolarım bununla ilgili devam edecek. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.